Kahvaltıda Kaya Bey bana gazeteleri gösterdi. Bir üçüncü sayfa haberi. Bir kafede esrarengiz infaz. Sonra resme baktım. Dedim ki çok güzel bir kızmış, yazık oldu. Sonra kahvaltıma devam ettim. Hala seni öldürmemi istiyor musun? Hatta daha önce sen bana bir iyilik yapmak ister misin? Kardeşinin, Bahar'ın ölüm emrini ben verdim. Olmadı. Bir daha.
Kardeşimi öldürdün. En değerli varlığımı aldın benden.
O zaman sen de beni öldür.
Ezel değil, sen öldürdün. Niye? Niye şimdi gelip söylüyorsun? Niye?
Çünkü seni yaşatmanın tek yolu buydu. Kendini öldüreceğine beni öldür. Kendinden nefret edeceğine benden nefret et. Babanı özleyeceğine Bahar'ı özle. Babanı öldürdüğün için kendini öldüreceğine, Bahar'ı öldürdüğüm için sen yaşa. Senin hayatta kalmanın tek yolu bu.
Niye?
Çünkü ben sana aşık oldum.
Hayır. Böyle bir hakkın yok. Böyle bir hakkın yok.
Biliyor musun, ben bir kere daha aşık olmuştum. Sonunda ölmekten beter etti beni. Sonuna kadar bekleyeceğime istedim ki en başından en kötüsünü yap bana.
Delisin sen. Kardeşimi öldürdün. Seni seveceğimi mi zannediyorsun? Hı?
O zaman öldür beni. Ama öldüremezsen seni hak etmek için elimden ne gelirse yapacağım. Sana asla yalan söylemeyeceğim. Hayatta bir tek sana güveneceğim. Ve günün birinde sen de bana aşık olacaksın. Bugünü hatırlayacaksın. Diyeceksin ki bu adam benim kardeşimi öldürdü. Ama ben onu öldüremedim. Öldür beni. Ben senin kardeşini öldürdüm. Öldür beni. Ben senin kardeşini öldürdüm. Öldür beni. Ya öldür ya seç.